Uzun süredir dağ kadrosunda görev yapan birinden söz ediyoruz.
Şehre inmiş yani.
iki bin beşte katılmış, pek çok eylemde adı geçiyor, gri listede.
Nihayet yine karşılaştık ha. Ben giderim oraya.
Saçmalama Altay, senin orada ne işin var?
Hem adamı alırım hem de eski bir hesabı kapatmış olurum.
Altay, senin görevin bu değil. Senin görevin...
Vatanı korumak. Nerede, ne zaman, ne şartlarda olduğu umurumda değil. Çalıştır arabayı. Kokuyu alıyor musun?
İntikam kokusu bu.
Bu adamla tek derdin şehit olan arkadaşların mı?
Başka ne olması gerekiyor?
Söz konusu sen olunca başka hikayeler de bekliyor insan.
Üç saat aralıksız çatıştık. Orhan'ın vücudundan on iki tane kurşun çıktı.
Nasıl çıktınız oradan?
Bizi oradan Türk ordusunun gelmiş geçmiş en kahraman askerlerinden biri çıkardı. Albay Nazım. Ben gerçek bir asker olmayı babandan öğrendim Neslihan.
Teşkilat, Pazar günü T R T bir'de.